Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. İsmail Bey ve Mecit Bey için efendim alkışlar. Hocam nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
Yine yo, ciddi ifadeye büründünüz. İsmail Hocam saygılar. Tekrar görüşmek çok güzel.
Saygılar bizden.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun, hoş bulduk.
Nasıl buldunuz Melek Hanım'ın, Ece Hanım'ın karşılaşmasını?
İyiydiler.
İyiydiler değil mi?
Çok iyiydi.
İyiydiler.
Sorularda biraz zordu, bana zor geldi.
Yok. Ya, sizi temin ederim ki şampiyonlar gelecek diye özellikle zorlaştırdığımız bir bölüm değil. Gelen zar doğrultusunda çıkıyor sorular.
Bana öyle gelmiştir.
Olabilir. Olabilir hocam. Olabilir. Biraz kendinizi hatırlatır mısınız? İzlemeyenler vardır. Belki şampiyon olduğunuz günü. Şöyle gözlerinin içine bakarak lütfen.
Mecit Can, bin dokuz yüz yetmiş bir Samsun Çarşamba doğumluyum. Samsun Çarşamba'dan geldim. Sınıf öğretmeniyim. Öğrencilerime buradan selamlar gönderiyorum. Öğrencilerimi çok seviyorum.
Bu sene kaçıncı sınıflar?
İkiye geçtiler.
Oo, çalışkan ikiler miydi? Hangisi çalışkan olan hangisiydi?
Tembel ikilerde ama ben, benim, benimkiler çalışkan.
Tembel. <laughs> Maşallah.
Evet.
Buradan biz de selam gönderiyoruz efendim. Öğretmenlerimiz geldiği zaman çok mutlu oluyoruz. Bir taraftan da böyle bir tereddüt başlıyor içimizde. Çünkü öğrencileri izleyecek. E bu yarışma da bir şans yarışması. Bir terslik olur da takılırsa öğretmen, öğrenci ne düşünür filan diye düşünüyorum.
Tek korkum oydu.
Müsaadenizle şu kadarını söyleyeyim kendilerine. Çok şanslılar. Sizin gibi bir öğretmenleri olduğu için bir de bu şans işidir.
Eyvallah.
Sonuç ne olursa olsun kafalarında soru işareti belirmez. Değil mi? Çünkü İsmail Hocam hakikaten bu konularda çok becerili.
Evet.
Hocam aynı şekilde biraz kendinizi hatırlatır mısınız?
Tabii. Ee, İsmail Cesur, e, otuz altı yaşındayım. E, İstanbul'da yaşıyorum. E, Uluslararası İlişkiler, Uluslararası Hukuk ve İletişim Fakültelerinden mezun oldum. E, kamu görevlisiyim. E, dijital medya alanında bu görevi icra etmekteyim.
Yani aslına bakarsanız muhteşem bir akademik kariyer. Halihazırda son eğitim doğrultusunda da meslek olarak ele aldığı dal aslına bakarsanız medya iletişimdir.
Evet.
Bilir yani buraları kendisi. Değil mi?
Tebrik ediyoruz kendisini.
Yarışmayı da seviyor. Karşı karşıya geldiğiniz için de çok mutluyum açıkça söyleyeyim. Ne yaşanır? Hiçbir fikrim yok. Büyük bir merakla bekliyorum ve müsaade ederseniz hemen de hadiseye dalıverelim diyorum. Geldi bile. A harfinin zarını gördüğümüz gibi başlarız. Başladık. A harfinden size dört puanlık bir soru efendim. Hemen görelim. Çok beğenilecek, değer verilecek nitelikleri olan A. Hoppa, buyurun hocam.
Ala.
Ala. Ala, ala bir cevap ama bizim aradığımız o değil. Müsaade ederseniz dördü indireyim üçe, rahat ettireyim sizi. Bakınız iki kelimeden oluşuyor. Fonetik olarak bu iki kelime de birbirine çok benziyor. Bir de bu kalıplaşmış tabir daha çok böyle negatif, menfi cümlelerin içerisinde yer alır. Çok da nokta nokta değil derler.
Yani buyurun.
Ahım şahım.
Hocam tebrik ederim. Kolay soru değildi. Evet. Açıkça söyleyeyim. Sonuna kadar hak ettiniz o üç puanı. Bakalım B harfi kimin yüzünü güldürecek? Döndü dolaştı, iki puanlık soruda durdu. Hemen okurum. Sıvı veya gaz aktaran içi boş silindir. Basit düşünün ne olur? B. Hoppa.
Bijon.
Hocam bijon mu? Basit düşünün. Bakın ikilik soru zaten. Hmm. Sıvı veya gaz aktaran içi boş silindir.
Bidon.
Bidon mudur? Değildir hocam. İçi boş silindir.
Boru.
Boru. <laughs> Çok affedersiniz. Buyurun. Bazen bu basitler daha çok uğraştırıyor insanı. C harfine ulaştık bile. Gelsin zarı da Mecit hocam bir döndürsün. Bir sallasın şu zarı. İşte üç puanlık soru. Acaba sizin mi olacak? Göreceğiz. Büyük ayı takım yıldızının şeklinin benzetildiği bir mutfak gereci hocam. C. Buyurun.
Cezve.
Cezveye benziyor o büyük ayı. Ve böylelikle peteği sıfırdan kurtardık efendim. Buyurun Ç'ye ilerledik. Biraz hızlanalım artık. Hızlı hızlı şu ilk satırı bir bitirelim. Sonrasında siz bildiğiniz gibi devam edersiniz. Ç harfiyle başlıyor ve bize dört puan kazandırabilirmiş. Görelim. Sadece Türkiye ve Yunanistan'da bulunan, yetişen bir tür arı ürünüdür efendim Ç. Sadece Ege'nin etrafındaki topraklarda yetişiyor. Çünkü bu arıların çiçeklerle işi yok. Bu arılar kesinlikle doğru cevap.
Çambalı.
Ben hep zannediyordum ki çamdaki reçineyden hmm. çıkartıyorlar. Hayır, çamlarda bir böcek varmış. Evet. O böceğin öz suyunu emip bu balı yapıyorlarmış. Yani böcek böceği evet. emiyor, sonra da biz onu yiyoruz. Ne güzel dünya. Buyurun D harfine. Dönsün dolaşsın. dört puanlık bir soru. Hemen okurum. Demiş ki matematikte iki niceliğin eşitliğini gösteren bağıntıdır. D. Basit düşünün.
Denklik.
Denklik miydi? Hocam ah. Buyurun hocam.
Denk diyeceğim.
Denk, denk mi diyeceksiniz? Hocam daha yaygın ne kullanılır? Hani bilinmeyenli, iki bilinmeyenli, tek bilinmeyenli.
Denklem.
Denklemler. Çok bilen çok yanılır. Bu arada on üç puana ulaştı İsmail Bey. Artık yeter. on puan gibi bir fark var. Artık efendim harekete geçin.
Çambal'ın da arı ırkına gitti aklım.
Uğraştırdı. Siz hep zorunu düşünüyorsunuz bu sefer. Ondan oluyor ne oluyorsa. E harfinin zarını size vereyim. Ritminizi bulmanıza yardımcı olacak. Teşekkür ederim. İşte döndü dolaştı gele gele ikiye. Buyurun. Nasıl sorulmuş? Yer kürenin en büyük enlem dairesi. E, E. Burası bastı.
Ekvator.
Ekvator.
İsmail Bey'in peteğini on beş puana yükselten cevap ve ardından F'nin peteğiyle, daha doğrusu zarıyla ilk satırımızı bitiriyoruz. beş puan kaçmasın hocam. Çok güzel puan. Nasıl bir soru peki? Uçaklarda kullanılan oynar kanat bölümü F. Buyurun.
Flap.
Flapları indir, flapları kaldır.
Butona yetişelim.
Evet, bu sefer butonla ilgili bir sıkıntı yaşıyorsunuz siz hocam. Ondan oldu ne olduysa.
Flaplar, flapları izleye izleye geldim.
<laughs> Buyurun G harfine. Bu arada çok teşekkür ederim. Hakikaten Samsun Çarşamba'dan geldiler. Yiğidin harman olduğu yerden. Evet. Haydar'a çok selam söyledik de Sadi'yi unuttuk. Buradan Sadi Celil Cengiz'e de selamlarımızı iletelim mi?
Öyle
Hadi bakalım, bu zafer onun için olsun. Döndü. üç puanda mı durdu? Nasıl bir soru peki? Güvence. Fransızca kökenli karşılığını istiyorum. G, G, G. İsmail Bey.
Garanti.
Garanti kesinlikle doğru cevap. Mecit Hocam basabilse o da cevabı yapıştıracak da.
Hocam hepsini biliyor zaten de.
Yakalayamıyor, yakalayamıyor efendim. Bu sefer butonla ilgili bir sıkıntı yaşıyor Mecit Hocam. Bakalım. İlla ki bir yerde bozulacak o dert. Daha rahat ilerleyecekler. Acaba o soru bu soru mu? Görelim. Osmanlılar'da yalnız padişahlar için kullanılan bir ünvandır. H. Buyurun.
Hünkar.
Olabilir mi? Oldu bile. Ne yapıyorlar efendim böyle? Şuraya bakın. Neredeyse ortasına geliyor.
Bozuldu mu bunu?
Bilmiyorum ki. <laughs> Öyle bir şey olduysa dur. I mı İ mi şimdi anlayacağız. Gözüm sizin butonda. Altı puan. Aman ya Rabbi. Huu. Çözersiniz bunu. Nöbeti hastane yerine evde tutan ve her an hastaneden çağrılmayı bekleyen doktor efendim. İ. Hoppa.
İcapçı.
Çalışıyor ve altı puan birden kazandırıyor. Gayet güzel. Tamam. O dokuzu ona çevirdikten sonra L harfi zaten bizi tam ortasına getirecek yarışmanın. Siz planınızı, programınızı daha güzel yapacaksınız. K. Hadi güldür yüzümüzü. Güzel bir puan ver yine. Çok güzel. beş puan. Antep'e gittiniz mi? Gaziantep'li kurabiye. K. Hop.
Kahke.
Hocam gitmiş.
Ben de gittim ama yemedim.
Yemediniz mi? Adını unutabilirsiniz, tadını asla hocam. Evet. Öyle bir kurabiye hakikaten. Buyurun L harfine. Bunu da cevapladık mı? Tam ortasında olacağız yarışmamızın. Yine beş puan. Çok güzel, çok güzel. Yüksek puanlar geliyor. Hemen okuyalım. Türlü kalınlıktaki civataları sökmeye veya sıkıştırmaya yarayan alettir. L. Başka şeylerin de adıdır bu kelime. Bu alt anlamlarından biridir. Yani sözlüğü açtığınızda yanılmıyorsam dördüncü ya da beşinci anlamı mı?
Hmm.
Öyle bir şey.
Yabancı kökenli bir.
Hayır. Bildiğim kadarıyla hatta Arapça mıydı? Evet, Arapça kökenli efendim. Şu beşi bir dörde indirelim.
Beş harfli olduğunu bir görün. Elbette büyüklükleri de değişiyor. Şunlukle, bunlukle öyle konuşulur. Buyurun.
Livat diyeceğim.
Livat.
Değil mi?
Onun ne olduğunu ben bilmiyorum. <laughs> Açıkça söyleyeyim. Ama güzel kelimeymiş. Bir gün sorarım. <laughs> Birinin başına bela ederim onu. Bu yok. Bu başka anlamlara da gelen bir kelime. Mecit Hocam. Yani bambaşka anlamları da var. Hatta o anlamları daha iyi bilinen anlamları. Hmm. İsterseniz şu kafiye kısmına...
Tahmin sallayayım sadece.
Buyurun.
Yani lonca.
Lonca mı? Fonetik olarak yakın. Ama bizim aradığımız cevap değil.
Hı, hı.
Efendim bizim bu L harfiyle başlayan cevabımız çakma kelimesiyle. Hoppa!
Lokma.
Lokmadır onun adı. otuz ikiyi otuz beş yapar, şu dokuzu ona çeviremedik. M harfine de geldik. Yarısı bitti. E yarıya kadar böyle geldiysek diğer yarımda da tam tersine çevirebiliriz efendim.
Bakalım.
O zaman ha gayret diyorum. M harfinin zarını hemen döndürüyor. dört puan değerinde. Görelim nasıl sorulmuş. Birini kendine vekil seçmiş olan kadın. M, M. Burası bastı.
Müvekkile.
Müvekkile. dört puan daha. Tamam. Bundan sonrası akıp gidecek. Öyle bir hissiyat var içimde. Ne dersiniz?
Olabilir.
Siz her zaman sağlamcısınız. Onu biliyorum zaten. N harfinin zarı dönsün dolaşsın. Yüzümüzü güldürsün. üç puan. Fena değil. Bak bakalım nasıl bir soru. Argo'da gitmek, kalkmak, kaçmak bu anlamlarda kullanılan bir sözdür. Ne? Hoppa!
Naşlamak.
Naşlamak hocam. Hızlısınız maşallah. otuz sekizi şimdiden buldunuz. on üçte takıldık kaldık. Onu değiştireceğiz ama Mecit hocamla birlikte. Belki O harfinde. Belki de Ö. Zar söyleyecek onu. O mu Ö mü? O'ymuş. Görelim efendim nasıl sorulmuş. İnsan kalbindeki kulakçık ve karıncıklara verilen ortak isimdir efendim. O demedim ki. O o. Burası bastı ve diyor ki.
Oda.
O da yetmedi hocam. Yetmedi.
Odacık.
Odacık. İşte bir dört puan daha. yirmiyi görelim. yirmiyi görelim. Sonra bambaşka şeyler de görebiliriz. Buyurun P harfine. Zarı da size bıraktım müsaade ederseniz. Döndü dolaştı bakalım kaçta durdu. Güzel. beş puanlık bir soru. Hadi gelsin de soralım. Yasama Meclisi P. Hop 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 burası. Hadi hocam.
Parlamento.
Parlamento. yirmi iki mi o? Çok güzel. Buyurun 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 R harfi. R harfinin zarı gelsin. Hızlandık mı siz daha rahatlıyorsunuz. Ben anladım. <laughs> Dönsün dolaşsın. üç puanlık soruda mı dursun? Tamam olur. Hemen okuyorum. Aldırmaz, gamsız, R.
Relax.
Relax. Bu batı kökenli bir kelime değil. Ne aldırmaz adam. Ne gamsız adam. Buyurun hocam.
Rahat.
Rahat, çok rahat adam. kırk bir kere maşallah efendim peteğinize. Şu anda yirmi iki kere maşallah diyemeyeceğim efendim size. Biraz daha yükselmenizi talep ediyorum. S harfinin zarını sizin için döndürüyorum. Bakın altı puan. Çok şey değiştiriyor. Hemen okuyalım. Binalarda merdiven başı ve dönüşlerdeki geniş alanın adıdır. S. Hocam çok iyi.
Sahanlık.
Bu soruyu çok kullandım ben. Çok can yakan bir sorudur hocam. Bu kadar hızlı, bu kadar net galiba ilksiniz cevabını veren.
Hakikaten öyle.
Hakikaten söylüyorum. Buyurun Ş harfi. Hazır ritmi yakalamışken sakın vazgeçmeyin. Şu kırka doğru bir yaklaşın ne olur. dört puan değerinde hemen okurum. Tarih bilgisi ister. Osmanlı'da dini konularda yetkili devlet memuru. Ş. Hop hop.
Şeyhülislam.
Şeyhülislam İsmail Bey tebrikler. kırk bir oldu kırk beş, yirmi sekiz hala olduğu yerde duruyor. Şimdi otuzu bulur, hatta geçer. T harfinin zarı gelsin. Bu sefer de İsmail Bey döndürsün. Teşekkür ederim hocam. Buyurun size kocaman bir beş puan. Görelim nasıl sorulmuş. Bir din veya devlet büyüğünün anıtsal mezarındaki görevli T.
Uf.
Evet, biraz çetrefilli. Şimdi bir din veya devlet büyüğünün anıtsal mezarı, onu bir kenara koyalım. Görevli dediğimiz zaman sonuna bir ek gelecek. Farsça kökenli bir ek. Kelime Arapça mıydı, Farsça mıydı vallahi hatırlamıyorum.
Hmm.
Ama galiba Arapça olması lazım. Bir din veya devlet büyüğünün anıtsal mezarındaki görevli. Buyurun hocam.
Türbedar.
Hocam
Aklıma gelmedi.
elli yaptılar ya. İşte bu kötü oldu. Hadi U harfi.
Sağlık olsun.
U musun, Ü müsün göster kendini. Dön ve güzel bir yerde dur. İki mi? Olur. Okuruz. Karha da denen mide yangınıdır. Ü.
Ülser.
Hocam çeken bilir. Oradan mı?
<laughs> Yok.
Yok.
<laughs> Çok şükür.
Maşallah, maşallah. Gelsin yenisi. Üç tanecik soru kaldı geriye zaten. V harfinin zarı. Dön bebeğim. Güzel bir soru ver bize. Dört puan değerinde. Nasıl sormuşuz? Hem sebep bahane hem de elverişli durum. Fırsat.
Demediniz.
D demedim değil mi? V.
Vesile.
Vesile.
Hadi gitsin. Y kaldı geriye, Z kaldı. İki tanecik soru kaldı efendim.
Sağlık olsun.
Biri sizin olsun, biri İsmail Bey'in olsun. Y'yi mi istersiniz, Z'yi mi istersiniz?
Fark etmez.
O zaman Y'yi verdim size. Buyurun. Dönüyor dolaşıyor, dört puanlık soruda duruyor. Nasıl soruluyor? Aracıya bırakılan ücrettir. Y. Basit düşünün ne olur. Ben o işten Y nokta noktamı aldım. Belli bir hesap doğrultusunda öncesinde o belirlenir karşılıklı olarak. Hani sen yüz kazanacaksan bana da on ver. Hocam basit yahu. Bulursunuz bunu. Hiç o dördü indirmeyeyim ben üçe falan. Hı? Hadi sonuç belli. <laughs> Ama istiyorum ki pat diye siz cevabı yapıştırın. Belli bir oranda alınan ücret. Buyurun.
Yüzdelik.
Yüzde. Eke, eke gerek var mı?
El yüzde.
Yüzde yeter. Yüzdemi aldım ben. Kasada oldu otuz iki. Bu da Z harfini, bu da Z harfi. Zarını görelim. İsmail Bey'den rica ederim. Teşekkür ederim. İki puanlık bir soruyla bitiriyoruz. Bakın nasıl bir şey çıkıyor karşınıza. Aşırı titremeyi, sallanmayı niteleyen tabirdir. Z. Nasıl nasıl?
Zangır zangır.
Zangır zangır.
Bir daha gelmeme vesile olur.
Hocam çok güzel olur. Çok güzel olur. Biz çarşambaya gelemeyeceğiz bir uzun süre. <laughs> Biliyorum davet ettiniz, çok da istiyorum görmeyi. İnşallah. Ama siz daha erken gelin. Hani sıra onlarda demeyin ne olur hocam. Sömestrde filan. Ne güzel olur değil mi?
İnşallah.
Dostlarınıza, arkadaşlarınıza bizden selam. Çocukların hepsini birden öpemezsiniz ama birini seçin kendinize.
Öperim öperim.
Değil mi? Alfapetek'in öpücüğü bu da değil.
<laughs> Tamam.
Kocaman bir kocaman alkış. Tebrik ederim. İsmail Hocam sizi biraz dinlendirelim. Sonrasında Ece Hanım'la karşı karşıya geleceksiniz. Bu haftanın şampiyonunu belirleyeceksiniz. Aşağıda halen çek duruyor. Onun için gelmediniz. Ama yani imzalamayı seviyorum onu ondan dolayı. Bir kocaman alkış daha.